Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. Basit harmonik hareket soru çözümünü yapacağız arkadaşlar. Standart 8 sorumuz var. Hızlı başlayalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği, yer çekimi ivmesinin 10 metre bölü saniye kare olarak kabul edildiği ortamda bir ucu tavana sabitlenmiş olan esnek yayın diğer ucuna 4 kilogram kütleli noktasal bir cisim asılarak düşey doğrultuda basit harmonik hareket yapması sağlanıyor. Cismin titreşim periyodunun basit harmonik hareket yapan 8 metre uzunluğundaki bir basit sarkacın salınım periyodu <laughs> arkadaşlar uzatmış da uzatmış. Özetle diyor ki bir tane yay sarkacı var. 2 pi kök m bölü k bunun periyodu. Bir tane de yay sarkacı var. Onun periyot formülü de 2 pi kök L bölü G. Bu ikisi birbirine eşitmiş. 2 pi'ler sadeleşti. Her iki tarafın karesini alıp karekökten kurtuluyoruz. M bölü K eşittir L bölü G'ye. K'yı vermemiş, sadece onu soruyor. Dümdüz bir işlem sorusu yani. Kütlemiz 4. L'miz 8. Bakın L 8, kütle 4, gravitasyon 10. Oradan da K çapraz çarptığımızda yanlış yapmıyorsam eğer 20 gelir. Yok, 20 gelmez. Aman aman işlem hatası yapmayalım. Aman arkadaşlar yakarız kendimizi. Tık tık 2 5. K'mız buradan 5 çıkıyor. Arkadaşlar soru çözüm videolarımızda çıkmış, son yıllarda çıkmış olan üniversite sınav sorularını benzerlerini çözdüğümü lütfen ihmal etmeyelim. Tamam. Yani onun için çok önemli bu soru tipleri. İşlemli soru da soruyor ösym. Hep hani böyle sözel soru, sözel soru, sözel soru boğuluyoruz. İşte işlem sorusu bakın. Soruyor bunları ösym. Bunlar hani 1990 yılının, 2000 yılının çıkmış sorularının benzerleri değil, onu belirteyim. ayt döneminin benzer soruları. Yani son 6 yılın benzeri. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Yanda 3 farklı yay sistemi var. Bunların periyotları arasındaki ilişkiyi soruyor bize. Bakalım ne diyor? Özdeş ve kütleleri önemsiz yayların ucuna bağlanmış eşit kütleli cisimlerin periyotları arasındaki ilişki nedir diyor özetle. Kütlemiz M. İlki için yazıyorum. 2 pi kök içerisinde M bölü K. Y için yazıyorum. Eğik düzlemin hiçbir önemi yok diyorduk hatırlarsanız. Konu anlatımında bahsetmiştik bundan. M bölü K ve Z cisminde arkadaşlar yine kütlesi M. Yayları seri bağladığımız zaman yay sabiti K bölü 2 oluyor demiştik. 2 pi kök içerisinde M bölü K bölü 2. Bu ters çevirip çarptığımda 2 yukarıya çıkacak. 2 pi kök içerisinde 2m bölü K olacak. Bu 2'yi yukarıya yolladık ters çevirip çarpınca. Yani Z'nin periyodu büyük oluyor. X ile Y birbirine eşit oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Sol taraftaki soruyu çözeceğim. Ders notunda benzer soru çözmüştük bununla ilgili. Bir yay sarkacı, bir de Basit sarkaç olan düzeneyi dünyadan alıp bakın, dünyadan alıp aynı deneyi ayda gerçekleştirirsem yay sarkacı ve basit sarkacın periyodu nasıl değişir diye sordu. Bunun aynısını konu anlatımında detaylı çözmüştüm. Hızlı çözeceğim bu yüzden. Basit sarkacın periyot formülü 2pi kök içerisinde L bölü G idi. G değişken olan şey Ay'a gittiğimizde, asansörün içerisine girdiğimizde asansör sorusu çözmüştük konu anlatımında. Değişken olan şey Ay'da ve asansörde gravitasyondur. Ay'daki gravitasyon dünyadan daha küçüktür. O zaman periyodumuz büyük olur. Yay sarkacının periyot formülü 2pi m bölü k. Arkadaşlar kütle ayda değişmeyeceği için yay sarkacının periyodu değişmez. Artar, değişmez. Cevabımız Adana oldu. Yine bir işlem sorusu yaylı. Bakın bu üstteki çıkmış sorunun hemen hemen aynısı. Biraz daha kütleleri farklılaştırarak, yay sabitlerini farklılaştırarak hani soruyu örnekledim. Bu örneği ben kendim aldım. Hani çıkmış soruya benzer olduğu için pekiştirelim diye. Direkt birincininkini yapıyorum. 2pi kök içerisinde kütleler verilmiş arkadaşlar. Yay sabiti şekildeki gibi onun için okumadım. Sadece periyotların oranını soruyorum. Burada özdeş yaylar demiş. Onu karalayayım. Çünkü yay sabitini ben ikinci şekilde değiştirdim. Şekildeki yaylar ve kütlesi verilen cisimlerin periyotları oranını arıyoruz özetle. İlkinin kütlesi 8m, yay sabiti k, açının önemi yoktu. 8 buradan dışarıya 2 kök 2 olarak çıkar. O zaman 2 çarpı 2 çarpı pi içeride 2m kaldı bölü k kaldı. Arkadaşlar sembolleri silelim. Böyle bir anlamsız oldu. 4 kök 2 yazalım. Sembollerle de uğraşmayalım. Şimdi ikinci şekle geliyorum. Yayları bu şekilde bağladığımızda, seri bağladığımızda yay sabiti K K iken K bölü 2 olmuştu. 2K 2K iken de 2K bölü 2'den K olur. Yani yay sertliği azalır. Kolaylaşır uzatmak. Hemen yazıyorum ikincinin periyodunu. 2pi kök içerisinde arkadaşlar 2m bölü K oluyor. Bakın buradan da 2 kök 2 diyebiliriz ikincinin periyoduna. Oradan da oranlarını sormuştum. 4 kök 2 bölü 2 kök 2'den cevabımız 2 bulunuyor. Devam ettim. Yine bir benzer soru arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan bir cismin konum zaman grafiği şekilde verilmiştir. Cismin hareketi ile ilgili periyot genlik üzerinden yargılarından hangileri doğrudur demişiz. Arkadaşlar bakın bu salınımda, bu yukarı aşağı salınımda bir tam salınım, mavi ile belirttiğim bir tam salınım için geçen süre bizim periyodumuzdur. Dolayısıyla periyodumuz 12 saniye doğrudur.
Yükselip alçaldığımız mesafe olan şu kısım ise arkadaşlar genliğimizdir. Genliğimiz buradan 16. Aşağı tarafı almıyorsunuz yani. İkinci öncülümüz de doğru oldu. 6. saniyede denge konumundadır. Arkadaşlar denge konumu dediğimiz bakın. O noktası 0 noktasıdır. Burası artı 16 metrelik genlik. Burası eksi 16 metrelik genliğimizdir. Bakın bizim tam 6. saniyede genliğimiz, bakın 6. saniyede genliğimiz zaten nerede? Sıfırda. Yani denge konumundayız 6. saniyede. Bu öncülümüz de doğru oldu. Cevabımız 1, 2 ve 3 geldi. Yandaki örneğe geliyorum hemen. Soru cümlesini yazmadım bunun. İplerin uzunluğu 4L'ye 9L, cisimlerin kütlesi 2M, M, bunların periyotları oranını istiyorum. Arkadaşlar nereden bıraktığımızın hiçbir önemi yok zaten. Onun için oraya takılmayın lütfen. Acaba nereden bıraktık bunları? Öyle bir derdiniz olmasın. Kütlenin de etkisi yoktu. Tolga formülümüzdü bu. 2pi kök L bölü G. Tolga'dan yapacağız. Aynı ortamdalar. İlki için 2pi kök 4L bölü G. İkincisi için 2pi kök 9L bölü G. Arkadaşlar bakın burada 2pi'ler, G'ler, L'ler gidiyor ya. Direkt kök 4'ten üst taraf 2, kök 9'dan üst taraf 3 geliyor. 2 bölü 3 geliyor. Ben bunu şekli gördüğünüzde de hemen yapın istiyorum. Biliyor musunuz bu kadar uzatmadan. O 4L ise bunun periyodu 2T. 9L ise bunun periyodu 3T deyip direkt 2 bölü 3 diyebilin istiyorum. Onu da söyleyeyim. Geçtim alttaki örneklere. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda KN arasında 3 saniye periyotla basit harmonik hareket yapan cismin maksimum uzanımı 4 metredir. Bu cisim O noktasından ard arda iki geçişi arasındaki hız değişimi. Bakın O'dan birinci geçişimizde biz bu tarafa doğru gidiyor olsak, ikinci geçişimizde sola doğru gidiyor oluruz. Hızımız eksi V olur. O zaman bizim hız değişimimiz. Burada ben tyt bilgisi kattım. Beğendiğim bir soru, güzel bulduğum bir soru. Hani hız değişimi kavramını da katıyor. Hız değişimi V eksi V olduğu için 2V'lik, hatta tam belirtmek gerekirse hani büyüklük olur, eksiği aldırış etmez ama aslında benim çizimime göre eksi 2V'lik bir değişim var. Eksiği aldırış etmeyeceğim. Ne tarafa değiştiği önemli. Ne tarafa değiştiği belli değil çünkü. O zaman V'yi bulursak iş biter. V'nin formülü W çarpı R'ydi. W'muz 2pi bölü T'ydi. Çarpı R. 2 çarpı 3 çarpı, bakın genliğimiz 4 metre. R 4 metre burada verdi. Maksimum uzanım demek genliktir çünkü. Periyodumuzun da 3 saniye olduğunu verdi bize. 3'ler sadeleşti. 8 geldi. O zaman delta V'miz 2V idi. 2 kere 8'den 16 metre bölü saniye hız değişimini yakalamış olduk. Son sorumuza geçiyorum. 24 saniyelik periyotla basit harmonik hareket yapan bir cisim L'den geçtikten, şekildeki konumdaki L'den geçtikten 15 saniye sonra nerede olur diye soruyor bize. Arkadaşlar hemen bizim hani 12 saniyelik periyotta bakın şuraya hatırlatayım hemen. Periyodumuz 12 saniye, 12T olduğunda 2T, 1T, 1T, 2T diye dağıtıyorduk ya. Hemen bunu uygulayacağım. Periyodum 24 saniyeymiş. Periyodum 24 saniye. O zaman T'miz 2 oluyor. Hemen soruya adapte ediyorum. T'm 2 ise burası 4, burası 2, burası 2, burası 4'er saniyelik aralıklar oldu. 15 saniye sayacağım bakın. Hop, buraya 8'de gittim. 2, 2, 4 daha 8. 4 döndüm 12. 2 daha geldim 14. Bir daha sayayım 8, 12, 14. L'ye varamıyorum arkadaşlar. 15. saniyede LO arasında bulunuyoruz. Arkadaşlar basit harmonik hareket soru çözümünü de tamamladık. Dersleri takip etmeyi, kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bomba gibi devam ediyoruz. Çok az kaldı kampımızı tamamlamaya. Görüşmek üzere.